Doğuma çok az kaldı biliyorsun. O kadar zordayım ki... Teyze, sen de varsa bana biraz borç verir misin?
Toprağım ben sana koltuk çıkarım dedim ama şimdi hiç yok.
İyi madem ne yapalım? Bir de annemlere sorayım.
Onların bebeğinden haberi yok ki.
Ne yapayım teyze, kira ödeyeceğim derim, birine borçlandım derim, bulurum bir şeyler.
Konaktan ayrıldım. Yoksa bende para olurdu biliyorsun.
Sen konaktan mı ayrıldın, niye?
Canın yanmasın diye söylemek istemiyorum ama böyle bir şey de saklanmaz ki.
Neyi saklayacaktın, ne oldu?
Öyle bir derde düştük ki ne dermanı ne devası var.
Teyze söylesene Allah aşkına, ne oldu?
Söyleyeyim diyorum ama ne dilim ne yüreğim inanmıyor ki olana bitene zaten.
Kesin birine bir şey oldu değil mi?
Oldu. Bir yangın çıktı. Yusuf Bey.
Ne oldu Yusuf Bey'e? Teyze ne olur söyle, ne oldu?
Beyimi kaybettik Toprak. Yusuf öldü.
Nasıl olur teyze? Yusuf Bey daha çok gençti. Nasıl olur böyle bir şey?
Evladımı, kardeşimi yitirmiş gibiyim. İçim yanıyor, çok yanıyor Toprak.
Ablam? Ablam nasıl peki? Kesin mahvolmuştur.
O zaten ateşlerin içinde kavruluyor şimdi.
Teyze dur ben bir ablamı arayayım. Sonra konuşalım olur mu?
Tamam, tamam kuzum. Hadi.
Ah çok üzüldüm inan.
Nasıl olur hala aklım almıyor. O kadar gençti ki. Bu halimle oraya gidemem. Ablamı yalnız bırakmak da içime sinmiyor. O kadar kötüydü ki abla sesi. Mahvolmuş kız.
Ne yapsak bilemedim ki.
Başın sağ olsun.
Bakın ne olur o krediyi geri verelim lütfen. Bu durumdayken kimseden borç isteyemem ben çünkü.
Kızım bir dur. Sanki acelesi var paranın. Boğazına mı çöktük hemen öde diye.
Abla bugün ödemezsem yarın ödemek zorunda kalacağım. Durumum da ortada.
Esas durum senin hamile olduğun. Bir sancılandın aklımız çıktı. Bırak doktorun yapsın işte doğumu.
Ahmet sen niye bu kadar ısrar ettin ben anlamadım ki.
Ben de anlamadım sen niye bu kadar inat ediyorsun ki?
Çünkü hamile olan benim, bebek de benim bebeğim. Bırak nerede doğuracağıma ben karar vereyim lütfen.
Tamam Ahmet, ısrar etme. Bir yolunu bulur geri öderiz parayı, olur biter.
Buyur ablacığım.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Kolay gelsin.
Yine bekleriz.
Abla, özür dilerim. Yani siz sadece benim huzurumu, rahatlığımı düşünüyorsunuz ama ben durmadan sizi kırıyorum. Affedersiniz. Daha önce bir tek annem böyle düşündü beni. Ondan başka kimseye de yük olmadım ben. O yüzden şimdi sizi böyle zora soktuğumu görmek beni çok huzursuz ediyor.
Altından kalkamayacak olsak neden girişelim ki bu işe? Eve döndüğümden beri aklımdaydı zaten işleri büyütmek. Çekecektik zaten kredi. Bu da bahanesi oldu işte.
Ayrıca kapı süsü için de teşekkür ederim.
Beğendin mi?
Çok güzel olmuş.
Madem hepimiz bir araya geldik, şu işi nasıl büyüteceğimizi oturup bir konuşalım ha?
Hadi siz geçin masaya, ben çayları koyayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.